Masal ormanının en pofuduk sakini, pamuk şekeri gibi yumuşacık tüyleri olan Pufflet'ti. Bir sabah güneş ışıkları tüylerindeki çiğ damlalarını parlatırken Pufflet karnının guruldadığını hissetti. "Hmm, meyve toplama zamanı," dedi neşeyle. İlk durağı çimenlerin arasında saklanan minik yaban mersinleriydi. Pufflet tek tek topladı, sepetine koydu, arada bir de ağzına attı. "Hmm, tatlı ve ekşi bir arada," diye gülümsedi. Sonra dere kenarına gitti. Orada parlak kırmızı çilekler onu bekliyordu. "Merhaba tatlı çilekler," deyip sepetini doldurdu. Ama en heyecan verici an büyük elma ağacına vardığında oldu. Dallardan sarkan elmalar sanki gökyüzünden düşen minik güneşler gibiydi. Pufflet kollarını uzattı, en parlak olanı kopardı ve ısırdı. "Çıtır çıtır ve çok sulu," dedi mutlulukla. Topladığı meyveleri yalnızca kendisi için saklamadı. Ormandaki sincaplara, kuşlara, hatta utangaç kirpiye bile ikram etti. Hep birlikte oturup meyve şöleni yaptılar. Gün batımında gökyüzü pembe ve mor renklere bürünürken Pufflet yumuşacık tüyleri meyve kokularıyla dolu bir şekilde uykuya daldı. O gün masal ormanı tatlı tatlı gülümsedi.